Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu eşlik ve benzerlik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın arkadaşlar ikinci kitap kırkıncı sayfasında yer alan beşinci sıra sizde soruları olacak. Dördüncü temadayız arkadaşlar. Konumuz eşlik benzerlik. Konu anlatım videolarımızı izlediniz biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya oynatım, oynatma listelerini koyuyorum. Tüm konu anlatım videolarını yazıyorum. Ayrıca arkadaşlar bu bahsettiğimiz kitabın da tüm testlerin çözümleri ayrı oynatma listesinde. Ayrıca sınıf içi ölçme etkinlikleri, M E B yazılı sorularının örnekleri de arkadaşlar oynatma listesi. Hem matematik hem fizik oynatma listeleri sekmesinden bulabilirsiniz. Buraya ekledim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, yanda D E F üçgeni görüyorum arkadaşlar. D E F üçgeni E köşesi etrafında saatin tersi yönünde yetmiş derece döndürüldüğünde F noktası F üssü noktasına, D noktası da D üssü noktasına geliyor. Yani ne yapmış sevgili arkadaşlar? Şu arkadaşı şöyle tutmuş, devirmiş değil mi? E boyunca. E güzel. D E F, D E F açısının ölçüsünü seksen derece olarak bize söylemiş. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar kendileri için bilgiye. Şimdi yazacağım ama burayı çok boğmamak için bir tutuyorum. Önce bilgileri bir toplayayım, ondan sonra yazacağım. F üssü D F'nin üzerinde zaten söyledi bana. Olduğuna göre D, D üssü F üssü. Yani şurada gördüğün abidik gubidik açının değeri nedir diyor arkadaşlar. Şimdi ya Allah bismillah sevgili arkadaşlar, bir kere bana D E F üçgeni dedi, döndürüldü. Ben burada iki tane üçgen görüyorum. Bir D E F üçgeni, bir de D üssü E ve F üssü. E sevgili arkadaşlar, uzun uzun kendimi hırpalamama gerek yok. Bu iki arkadaşın eş olduğunu biliyorum. Zaten aynı üçgenden bahsediyorum. Tamam mı? Tamam. Bak normal şartlarda sen test soru çözerken bunları yazmak durumunda kalmazsın. Ama açık uçlu soru çözerken ya da ben sana konu anlattığım için bunu söylüyorum değil mi? Bu arkadaş buna benziyor. Tamam. Sevgili arkadaşlar, yetmiş derece döndü. Neresi döndü? Şurası döndü. Bak. yetmiş derece burası. Tamam mı? Tamam. Neden acele etmediğimi anladın mı sekseni yazmakta? Çünkü seksen derecede bunun tamamı mı? Evet. Demek ki burası ne kadar? on derece. Onu da yaz. on derece. Şimdi sevgili arkadaşım, şuranın tamamı da seksen olduğuna göre şurası da yetmiş değil mi? Elindeymişken bunu da yaz. yetmiş derece. Sevgili arkadaşlar, eşlik buldun mu? Buldun. Bak hiç vakit kaybetmeden hemen şunları yapacaksın. Bunu yazmamdaki kasıt şu. Bir kere bütün açılar eşle, tamam, bütün açıların aynı olduğunu gör. Bir de kenarların. Bak E F, Ee, öyle diyelim. D E kenarı, bak buradan görüyorum. D E, D üssü E kenarıyla aynı, eşit birbirlerine. Ondan sonra E F kenarı, bak buradan görüyorsun. E F, E F üssüyle aynı uzunlukta. Diğer taraftan D F uzunluğu da arkadaşlar D üssü F üssü uzunluğuyla aynı. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi bak sevgili arkadaşım. Bunları tabii sözel olacak. Şunu unutma. Şu uzunluk, şu uzunluk. Bunları belirle. Ben senin için renkli kalem yapıyorum. Ama sen soru çözerken de ne yap? Bunları belirle. Soruyu zaten öyle çözeceğiz. Diğer yandan sevgili arkadaşlar, bak şuradaki uzunluk, D E uzunluğu, uzunluğu şununla aynı değil mi? Aynı uzunluktan bahsediyorum. Güzel. Sevgili arkadaşlar, işte bunları yaparak ne görüyorsun? İkizkenar üçgenler görüyorsun. Sana soruyu çözdüren durum bu zaten. Şimdi bak burada ben bir tane E, F üssü F ikizkenar üçgeni görüyorum. Öyle değil mi? Evet. Arkadaşlar taban açılarım aynı. Bak hiç affetmem. Taban açılarımız aynı. O zaman buralar ne olacak? yüz ondan bunu çıkartacağım. ikiye böleceğim. Hadi senin için bunları A A diye verelim. iki tane A artı yetmiş derece yüz seksen derece olacak. iki tane A eşittir yüz on derece. Dolayısıyla A eşittir elli beş derece. Nasıl da güzel oldu değil mi sevgili arkadaşım? Harika. Hemen oralara kaç yazalım? elli beş dereceleri yapıştıralım. elli beş derece, elli beş derece. Dediğim üzere sevgili arkadaşlar zaten bir soruyu böyle çözeceğiz. Bak. Şimdi bu arkadaşın bu taban açısı. E bunun da şu açıları değil mi? Şu bak F üssüyle burası değil mi? Bak burayı kaç bulduk? elli beş bulduk. Buraya da yapıştır. elli beş. Ee, şurası da elli beş. Hadi yazsan da olur, yazmasan da olur. Burası da ikiz. Ana şey oldu la. Garip bir şey oldu. Yo elli beş orası değil şimşek. elli beş ha o burası başka bir şey. Burası elli beş tamam, burası değil. Şuraya elli beşi yazdık mı? Yazdık. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar bu saatten sonra soru bitiyor. Neden bitiyor? Bak ben burayı görüyorum. Şuranın tamamını gördün mü? Gel şuraya da B açısı de. Şimdi bu saatten sonra istediğin yerden çözebilirsin. Bak burada da neye bakacağım? D E F üçgenine yoğunlaş. Buradan da arkadaşlar B, şurada gördüğüm B, artı burası seksen dereceydi. seksen derece. Artı elli beş eşittir yüz seksen derece değil mi? Vallahi öyle. B eşittir, bak burası yüz otuz beş, yüz seksenden çıkarttım kırk beş derece. Harika. Soru bitiyor oraya. Arkadaşlar burası kırk beş. E bu açı zaten bu açı değil mi? Evet, kırk beş derece. Bak şimdi son noktayı vuruyoruz sevgili arkadaşım. Son noktada şöyle vurulur. Bak burada da D üssü, D ve E üçgeni görüyorum. Şu üçgeni görüyor musun? Bu da ikizkenar bak. Löbölöp löbölöp. Yani bu arkadaşın e, şurası yetmiş derece. Az önce çalıştık şununla. elli beş elli beş bulduk mu? Bak buralar elli beş ve şurası da elli beş. Değil mi? Bak yetmiş, ikisinin şu işlemi yapıyoruz yani. Aynı işlemi yapıyoruz. elli beş elli beş. E arkadaşlar buranın tamamı elli beş. E burayı da kırk beş bulduğuma göre hadi o da artistlik olsun yazalım. X artı kırk beş derece eşittir elli beş derece. X equals to on derece. Konu kapanmıştır. Sevgili arkadaşım şimdi sen burada neticeye bir sürü yerlerden gidebilirsin. İşte burayı buldun ya bak mesela tam açı, şey pardon doğru açı. Şurayı bulursun, buradan buraya taşırsın. Şurayı buldun elli beş, buradan buraya taşıyabilirsin. Benim hani hepsini görmen için söyleyeceğim metodum bu. Ama bak dikkat et. Burada önemli olan sevgili arkadaşlar şu uzunlukların, ben bunu sen gör diye yazıyorum. Sen bunları gördükten sonra hemen buraları işaretleyeceksin, tamam mı? Bu işaretleri koyduktan sonra bu ikizkenarlıkları göreceksin. Biliyorsun yetmiş dereceyi hemen çat çat yapıştır taşı gibi. Tamam mı? Heh. Olayın çözümü burada. Ne zaman ki eş üçgenler buldun ya da benzer üçgenler gördün sevgili arkadaşım, birbirine aynı olan açıları, e, kenarları işaretlemeyi unutma. Tabii altın kurallardan biri de ne sevgili arkadaşlar? Geometri üzerine yazmamızı sever ama görüntüyü de çok boğmamak lazım. Çok boğarsak, çok yorarsak ne olur? Bilgiler birbirine girer ya nereye ne yazmıştım onu göremeyebiliriz. Anlaştık? Güzel. Sevgili arkadaşlar hatırlatmalarımı yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linklerini koydum bunların. Hem matematik hem fizik var biliyorsunuz. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Hepsi de birbirinden merdane, işinize yarayacak oynatma listeleri. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.